on Eylül bin dokuz yüz yirmi bir, Savaşın on dokuzuncu günü. Başkomutan bugün Zafertepe ismini alan yerde taarruzu kumanda ediyordu. Türk tarihinin kırılma anı yaşanıyordu. Mustafa Kemal bir ara topçu ateşinin daha etkili yapılması için on beşinci Tümen bataryalarının yanına gitti. Topçu cephanesi kıt olduğundan en işe yarar yerde kullanılmalıydı. Başkomutanın en ileri hatta hücum eden kıtaların yanında görülmesi ve savaşı çarpışma sahasında idare etmesi askerlerin maneviyatını kuvvetlendirdi. Diğer kolorduların Yunan üçüncü Kolordusu'na yardım göndermesini engellemek için Türk birlikleri onlara da saldırarak cephelerinde kalmalarını sağlıyordu. Yunan Küçük Asya Ordusu'nun komutanı ise o esnada çarpışmanın olduğu yerden uzakta nehrin diğer tarafındaydı. Merakla cepheden gelecek haberi bekliyordu. Bataryaların atışını tanzim eden başkomutan geri dönmüş, Zafertepe'de Mehmetçiğin dövüşünü izliyordu. Yaklaşık bir aydır kırık kaburga kemiğinin acısı içinde savaşı yönetiyordu. Doktorlar yatarak dinlenmesi gerektiğini söylemişti. O sadece düşman çizmelerinden kurtarmaya çalıştığı vatanın toprağına bağdaş kurup oturmakla yetiniyordu. Gece yağan şiddetli yağmurdan sonra tepe halen serindi. Bu yüzden pelerini sırtındaydı. Yani başında Yaver Salih Bey duruyordu. Kurmaylar pür dikkat tümenlerin hücumunu takip ederken Batı Cephesi karargahının sıra dışı personeli Halide Onbaşı at üstünde yamacı tırmanıyordu. Bu sırada başkomutanın emirberi Ali Çavuş koşarak ona yaklaştı.
Sağ üzengiye ayağını geçirmemişsin. Paşa gönderdi düzelteyim diye.
Gelin hanımefendi, harp ediyoruz. Duatepe'ye hücum ediyoruz.
Öğle saatlerinde Duatepe'yi savunan Yunan tümeni çözülmeye başladı. Mehmetçik tepenin doruğuna vardığında tepenin diğer yüzünde tutunmaya çalışan Yunan birlikleriyle karşılaştı.
Duatepe alınmıştı. Üstünde bir tek Türk askerinin güneşin altında ayakta durduğunu gördüm.
on Eylül günü bütün ordu cephesinde ve bilhassa düşmanın sol cenahı aleyhinde Beylik Köprü şarkında bulunan kuvvetlerine umumi taarruz icra ettik. Bu taarruzumuz pek kısa bir zamanda gayet büyük sonuç verdi. Ve buraları işgal eden düşman topunu tüfeğini terk ederek perişan bir surette Beylik Köprü istikametinde kaçmaya başladı. Bu darbeyle düşman ordusunu ricate icbar ettik.
Duatepe'nin geri alınmasıyla Beylik Köprü civarına ve nehrin o bölümüne hakim bir duruma geçilmişti. Düşmanın bu köprüden ya da yakınından nehri geçmesi çok zor olacaktı. Bu yüzden daha güneyde yol arayacaklardı.
Duatepe yirmi iki gün yirmi iki gece süren Sakarya Meydan Muharebesi'nde Türk genel karşı taarruzunda düşmandan geri alınan ilk tepeydi. Artık Türk ordusu için on yedinci asırda başlayan geri çekilme sona eriyor, Kızıl Elma hayallerin ufkunda beliriyordu.
O akşam cephede basit bir sofra kuruldu. Bir mühimmat sandığının üzerinde cılız bir tavuk ve dört beş dilim kara ekmek vardı. Mustafa Kemal sofraya otururken sordu. Askere ne verebildik? Sadece kavurmak üzere buğday dağıtılmıştı Mehmetçiğe. Başkomutan bunu duyunca sofradan kalktı ve yürüyüp gitti. O anın tanığı olan Batı Cephesi Kurmay Başkanı not defterine şunu yazıyordu. O gece muzaffer kumandanlar hiçbir şey yemedi.